Gençler hepinize selamlar. Bu videonun konusu sınav kaygısı. Sınav kaygısına geçmeden önce kaygıyı şöyle üç tane büyük varoluşçu filozofun tanımıyla bir açalım. Ondan sonra sınav kaygısına detaylı olarak gireceğiz. Martin Heidegger ve Jean-Paul Sartre iki büyük varoluşçu filozof ve onların da çok ortak bir tanımları var. Benim de çok sevdiğim bir tanım. Tam böyle bizi hayatımıza, aynı zamanda da sınav kaygısına da aslında çok uyarlanabilen bir tanım. Önce onu paylaşayım. Hiçbir zaman e, tamamlanmayan, noksan olan insanın kendi sonlu zamanı çerçevesinde kendini oluşturma hareketinde ortaya çıkan sıkıntıdır diyor. Yani her zaman eksik varlıklarız, noksan varlıklarız ve kendi bir sonumuz var, sonlu bir zamanımız var. Bu esnada kendimizi oluşturmaya çalışırken ortaya çıkan sıkıntıya kaygı denir diyorlar. Zaten Jean-Paul Sartre daha çok iç daralması ve bulantı terimlerini kullanıyor ki bulantı diye de bir kitabı var bilirsiniz. Diğer üçüncü büyük varoluşçu filozof Soren Kierkegaard. O da kaygı nedir diye çok naif bir soru soruyor ve çok güzel cevaplıyor. Kaygı ertesi gündür diyor. Yani gelecekten aldığımız öngörülemeyen bilinmezlikler, gelecekte başımıza gelebilme ihtimali olan her şeyi kaygı olarak şu an anımıza, şu anımıza çekmemiz, onu dert etmemizdir diye birazcık daha açmış olabiliriz. Ben de kendim kişisel olarak kaygıyı kaygıyı başucumuzda çalan çalar saate benzetiyorum. Bize her daim kalk ve bu hayatı yaşa, bu hayatı doldur. Bu hayatı yaşamamız için içimizde hissettiğimiz elektrikmiş gibi hissediyorum ben de kaygıyı. Şu an kaygı hep kötü çocuk olarak bilinir. Birçok dilde de anlamı böyle anksiyete, dert, keder, tasa, gam gibi böyle olumsuz, hep eksi bir veya daha altında olumsuz bir tatta anılan bir sözcük. Ama kaygı aslında e, derecesi itibariyle sorun olup olunmadığına karar verilen bir durumdur. Yani tamamıyla e, benim oluşturduğum bir ölçek gibi düşünün. yüz üzerinden yirmi beş birimin altında diyelim ve gamsız oluyoruz, kedersiz, dertsiz oluyoruz. Hiçbir şeyi sıkıntı etmiyoruz. Ders, ders çalışmıyoruz ya da işte bir yere erken gidilecekse gitmiyoruz. Yani kaygı yirmi beşin altındaysa sıkıntı. Yani hocam hayat gayesi yok, bir gamı keder olmaz mı insanın? Diğer sözcükler de duyuyoruz velilerden. Kaygı yirmi beşin altındaysa istediğimiz seviyede değil birim olarak. yüz üzerinden yetmiş beş ve üzeri düşünelim. Yüksek kaygı, çok yüksek kaygıyı düşünelim. Evet, o zaman da işte beslenmemiz bozuluyor. Aile ilişkilerimiz, arkadaş ilişkilerimiz bozuluyor. Elimiz ayağımız titriyor, terlemeye başlıyoruz. Bir şey yapamaz hale geliyoruz. Böyle olduğunda da yüksek kaygı, çok yüksek kaygı da sorun. Ama hem sınav için hem de hayat için e, istediğimiz kaygı, orta düzey bir kaygı hep istenilen bir durum. Çünkü bizi sabah sabah çok erken kaldırır. Kalk ve sınava çalış. Kalk ve o işte bir arkadaşınla ta şuraya kadar buluşmaya git gibi hayatın içine atacak, hayata sevk edecek, yaşamın içinde tutacak, sınavlarımızı hazırlatacak orta düzeyde bir kaygı her zaman için en olumlusudur. Onun için hemen kaygı hissettik ya da bir sınava girdiği öğrencinin denemesi kötü geçti diye bunda sınav kaygısı var diye paniklemeye gerek yok. Onun derecesine ve ne kadar süre, özellikle psikolojik sorunlarda da durumun sorun olabilmesi için normal mi anormal mi tanımı yapılabilmesi için En az kaç haftadan fazla devam ediyor olması, yaşam alanlarında bozulma olmuş olması, yani aile, arkadaş, sosyal ilişkiler ya da beslenme, uyku gibi durumların bozulmuş olması gerekme e, durumu olduğu için burada bunlara bakılması gerekir ve orta düzey kaygı varsa aranılan bir durumdur. Az veya çok olursa sorun olur. Bunu söyledikten sonra ufak ufak sınav kaygısına geçebiliriz. Sınav kaygısı çok klişe tanım yapabiliriz sınav kaygısı için. İşte sınav karşısında hissedilen fizyolojik, bilişsel ve duyusal sıkıntılı durumlardır diyebiliriz. Ama biraz önceki yaptığımız iki büyük varoluşçu filozofun tanımının içine koysak da aslında sınav kaygısı hiç de fark etmiyor. Yani bir zaman tamamlanmayan noksan eksik insanın, yani konuları tam olmayan, konuları öğrenen öğrencinin kendi sonlu zamanı çerçevesinde sınava kadar kendini oluşturma hareketinde, yani konuları çalışması, konuları tamamlamaya çalışması, sınava hazırlık sürecini tamamlamaya çalışması halinde ortaya çıkan sıkıntılı durumdur. Yani aslında gerçek kaygıyı, sınav kaygısında hissedilen şeyler diğer kaygı durumlarda da var. Sadece burada bu yoğun insan bütün çevremiz, arkadaşlarımız, ailemiz, okulumuz önünde büyük beklentiler içinde bunu gerçekleştirmeye çalışıyor olmak, aslında diğerlerinin önünde ifşa halinde bunu yapıyor olmak büyük sıkıntı, büyük kaygı da yaratıyor. Ama normal kaygıdan sınav kaygısında aslında hiç ayrılacak bir tanımı yok bana göre. Peki sınav kaygısının üstünden devam edersek, yüksek kaygı hissedersek sınava dair neler yaşıyoruz? İşte ellerimiz terliyor fiziksel olarak. Gergin oluyoruz. Midemizi devamlı ağrıyor ve yoğun bir stresten dolayı yoğun ağrıyor. Beslenmemiz bozulabiliyor. Sınav esnasında bilişsel olarak konsantrasyonumuz düşüyor. Dikkatimizi etkin kullanamıyoruz. Öğrendiklerimizi hatırlayamaz hale geliyoruz. E, duygusal olarak hep gergin, hep bir stresli, keder hissediyoruz. Mutlu olmaya hakkımız yokmuş gibi hissediyoruz. Ve burada bilişsel, duyusal, fiziksel olarak çok yoğun şeyler hissediyoruz sınava karşı. Ve bu da bizim bütün performansımızı düşüyor, düşürüyor. Sınava yönelik olumsuz etkiler oluyor bunun. Neler oluyor mesela? İşte anlama güçlüğü çekiyoruz. Sınav esnasında bir soru yapamadığımızda, başarısızlıkla temas ettiğimizde onu kesiyoruz. Hemen kesmek istiyoruz. Sınavdan kaçmak istiyoruz. Abur cubura yöneliyoruz beslenme olarak. Yoğun etkisi olarak. Beslenmemiz bozuluyor ve biraz daha böyle bizi mutlu edecek yiyeceklere doğru yönelmeye başlıyoruz. Dediğimiz mesleği, hayatı yaşayamayacağım, elde edemeyeceğim korkusunu durmadan hissetmeye başlıyor. Ve bunun gibi bunu çoğaltabileceğimiz onlarca performansımızı olumsuz etkileyecek durumlar ortaya çıkmaya başlıyor kaygıda, yüksek kaygı olduğunda. Şimdi tabii bu yüksek kaygı nasıl orta seviyeye indirilir burada? Kaygıyı yok etmek, kaygıyı komple ortadan kaldırmak gibi bir durum söz konusu değil. Bu hayatımızın her anında var. Sınav esnasında da onun kendine has yaşantısı oluyor. Burada sınavı yüksek düzeyden orta düzeye çekeceğiz. Yani bizi olumsuz etkileme halinden olumlu etkiler halde bırakacağız, seviyede bırakacağız. Şu ana kadar mesleki olarak tecrübelerime dayanarak kaygının en büyük iki nedeni var. Olumsuz kaygının ya da yüksek kaygıya neden olan iki durum var. Birincisi Yeterince hazırlanamamak. İkincisi ise çevre beklentisi, aile beklentisi. Bu ikisi sınav kaygısının yüksek e, miktarına neden oluyor. Çok yüksek olmasına neden oluyor. E, yeterince hazırlayan, hazırlanamadığını hisseden öğrenci kesinlikle bunu, bunun hüznünü, pişmanlığını, sıkıntısını, her daim işte mezuna bırakayım tekrar yeterince hazırlanayım hissini devamlı olarak yaşıyor. Bunun için ne olması gerekiyor? Yani benim sürem on birinci sınıftayım ben ve benim bir yıl sürem var. Buradaki mantık şu olmalı. Evet, ben on birinci sınıftayım, yapmam gerekenler neyse onu yapacağım. Ya da sınava altmış gün kalmışsa, yani iki ay kalmışsa ben ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Sınava ne kadar süre kalırsa kalsın hayatı oradan yakalayacağım. Yapmam gerekenleri oradan yakalayacağım. Yapıp yapamadıklarım olduğu gibi kabul edip kalan süreyi kesinlikle maksimum değerlendirmeye çalışacağım. E, bunu yaptığımda ne olacak? Hocam iki ayda konular mı yetişecek? Ben istediğimi elde edeceğim mi? Ya da işte şu, bir sürü kafanızdan düşünce geçiyordur şu an. Bunların hiçbiri olmayacak. Ama iki ay, iki ay için bir hafta çalıştığınızda içinizdeki o vesveseki düşüncelerden kurtulmaya başlayacaksınız. Onlar biraz azalacaklar. İkincisi, hiçbir şey yapmadığınız için düşünce boyutunda kalmayacaksınız. Anda ve davranışta kalacaksınız. Belirli bir süre çalıştıkça insan rahatlamaya başlıyor. Yani meşgaleden daha iyi bir terapi yoktur diyor ünlü bir doğulu e, filozof. Onun için orada meşgalede, sınava dair yapılması gerekenlerde kalabiliyor olmak stres düzeyimizi azaltıyor. E, bizi rahatlatıyor. Tabii ki pişmanlığı ortadan kaldırmıyor. Geçmişte yapmadıklarımızın hesabını yapmaktan ortadan kaldırmıyor ama kaygımızın düzeyini müthiş derecede azaltıyor. İki ay kala çalışmış olsak bile, çalışmaya başlamış olsak bile. Tabii ki on birinci sınıftan bu tarafa yapılacaklar başkadır. altmış gün kaldıysa yapılacaklar başkadır. Bir hafta kaldıysa yapılacaklar başkadır gençler. Yani orada yapılması gerekenlerle neyse hızlıca altmış günlük planlar yapılıp işte en çok çıkan konulardan denemeler üzerinden gitmeye kadar farklı bir yöntem belirlenerek o şekilde devam etmek gerekiyor. Burada yoksa altmış gün kaldı deyip diğer yapamadıklarına pişman olup o altmış günde telef etmek, heba etmek sadece kaygımızın düzeyini yükseltmekten başka hiçbir işlevi olmayacak. Onun için kaygıyı yukarı doğru mu çekiyoruz? altmış gün kala aşağıya doğru mu çekiyoruz? Bunu belirleyecek. O aşağıya doğru indirecek. iki hafta çalışın, bakın rahatlamaya başlayacaksınız. Kesinlikle panzehri ders başında kalabilmek, dersle haşır neşir olabiliyor olmak, konuları olabildiğince daha azaltılmış şekilde sınava doğru yaklaşıyor olabilmek. İkinci en büyük nedeni ise kaygı, sınav kaygısının çevre beklentisi. Burada özellikle birinci dereceden akrabalar, eşler, dostlar, ailemiz müthiş derecede etkili oluyor. Yani onların bizim üzerimizden işte kendi yaşayamadıkları, yapamadıkları hedefleri bizim üzerimizden gerçekleştirmeye çalışmaları, durmadan işte ders çalışmadığımızı, ne yaptığımızı muhasebe edip başımızda bunu durmadan bize söylüyor olmaları. Ondan sonra işte kendi üstüne düşeni fazlasıyla yapmak isterken öğrenciye yük olması, öğrenciye. Yani onunla etkileşim kurmadan o da kendi ben veli üstüme düşeni yapayım diye onun üstünde yük olmaya başlıyor. Bunun gibi birçok şey ya da işte okul senden derece bekliyoruz, senden şöyle bekliyoruz, sen işte bu kadar yaparsın, sen böyle yaparsın gibi üstünde büyük baskı kuruyor. Ve ya da çevrenin oluşturduğu, toplumun oluşturduğu bu sınava girdiğinde bir derece yaparsan ya da şunu yaparsan kabul edileceksin, bunu yapmazsan Kabul edilmeyecekmişsin gibi bir hale sokmuş olması çevrenin, toplumun, ailenin bu beklentileri de gencin üzerine büyük baskı kuruyor. Burada velinin böyle bir durumu varsa, ailenin böyle bir durumu varsa, yani eğitim olarak, eğitim verilerek ya da bireysel konuşmalarla bu durumun öğrencinin üzerindeki etkisinin giderilmesi gerekiyor. Bu konuda veliler dönem, dönemimizde artık çok bilinçlenmiş durumda ama spesifik durumlarda varsa en yakın e, velinizle irtibata geçebilecek rehber öğretmen, psikolojik danışman ya da bu konuda uzmanıyla siz konuştuğunuzda olmuyorsa durum onlarla bağlantıya geçerek bu sıkıntıları da e, çok kolaylıkla halledebilirsiniz gençler. Şimdi onun dışında üçüncü olarak en büyük neden kafamızda bilişsel hatalar denilen, zararlı mükemmelliyetçilik denilen, gerçekte olmayan düşünceler var. Fark edilip bunların üzerine çözümler üretilmesi gerekiyor. Eğer burayı bir sınıfta öğretmen arkadaş dinletiyorsa buralarda durdurup öğrencilere bunu diyebilir. Yani sizin sınavda performansınızı düşüren, kafanızda durmadan dönüp duran düşünceler nedir? Zararlı mükemmelliyetçi düşünceler, gerçekte olmayan düşünceler nelerdir? Bunları bir kağıda yazar mısınız deyip burada durdurabilir ve onların yazdıklarını okuyup daha sonra videoyu devam ettirebilir. Ben de yıllarca e, sınıflarda yaptım, okullarda yaptığım bu atölye çalışmalarını, bu zararlı düşünceler, kafadaki zararlı mükemmelliyetçi düşünceleri bir topladım. Bunlardan okumak istiyorum. Kafamızda hepimizin durmadan dönüp duran, kaygı düzeyimizi orta düzeyden böyle çok yüksek veya yüksek, çok yüksek düzeye atan zararlı mükemmelliyetçi düşünceler var. Mesela bunlardan okuyacağım. Şöyle size de göstereyim. Yıllarca e, farklı okullarda, farklı kurumlarda yaptığım bu atölye çalışması. Yıllar değişiyor, öğrenciler değişiyor ama kaygı, sınav kaygısı karşısında verdiğimiz tepkilerin hepsi aşağı yukarı aynı kalıyor. Bunların çoğu da okuyunca size çok yakın gelecek. Örneğin fizik, fizik dersini anlamakta çok zorlanıyorum. Çalışsam da yapamayacağıma inanıyorum. Dolayısıyla çalışmaktan kaçıyorum veya başlayınca bunalıp kısa sürede bırakıyorum. Tanıdık gelmiştir aslında. Devam edelim. Çalışacak çok konu olduğunu düşündükçe çalışma isteğim gidiyor. Yani değil mi? Hiçbir şey hiçbir zaman hallolmayacakmış hali. altmış gün var. Ne halledebilirim? Ne halledebilirim altmış günde? altmış gün boyunca altmış günden önceki belki de on on beş konumu halledip sınava daha hazır gidebilirim. O altmış günü kaldığı süreyi çok net daha iyi değerlendire, değerlendirebilirim. Ya da altmış gün boyunca birer tane denemeyle altmış tane farklı denemeyi yapmış olarak gidebilirim. Aslında düşününce. Netlerim kötü gelince e, psikolojim zorlanıyor. E, Evet, böyle yazmış bir arkadaşımız. Yeterince ve verimli çalışamıyorum. Dikkatimi toplayamıyorum. Türkçe için demiş, parantez içinde. Geleceğimin iyi olması için severek yapabileceğim bir mesleği kazanmak istiyorum demiş. T Y T'de bildiğim soruları süreyi yetiştiremediğimden dolayı yapamayabiliyorum diye cevap vermiş. Etrafımdaki insanların beklentisinin altında kalmaktan korkuyorum. Evet, çevre beklentisine çok net bir e, durum. Sınav sonrası istenenin altında olduğumu görmekten korkuyorum. Kafasında bir hedef var, onu gerçekleştirememe korkusu devamlı olarak. Kaygı nedir? Kaygı ertesi gündür. Yani gelecekte yaşama ihtimali olan olumsuz şeyleri şu ana çekiyorum ve durmadan da şu anımı da sıkıntıya sokmaya başlıyorum. İstediğim fakülteyi kazanamazsam mutlu olamam diye düşünüyorum. Yani mutluluk sınav sonucuna ve bir duruma bağlı. Sanki o olursa mutlu olacağım, olmazsa olmayacağım gibi bir duruma gelmiş. Evet, devam edelim.
İstediğim yeri kazanamayacağımı fark etmek. Çok benzer gördüğünüz gibi. İstediğim üniversiteyi kazansam bile gerçekten mutlu olmayacağımı düşünmek. Yani böyle de bir durum var. Evet, orayı kazanırım ama bunun bir faydasının olacağını düşünmüyorum gibi bir durum var. Dersten başka şeylerin de nasıl sonuçlanacağını düşünmek. Sadece ders değil de başka şeyler de nasıl olacak? Evet, farklı kaygılarım da var. Bunların hepsi tanıdık gelmiştir. Evde çalışamıyorum. Kütüphaneye mi gitsem, evde mi çalışsam sorunsalı. Trafikte vardır şimdi hiç uğraşmam deyip evden evde e, pineklenen dakikalar. Yani o verimli kullanamam o saatleri. Mezuna kalma sorunsalı demiş. E, on birinci sınıftan beri netlerimin ortalama yetmiş olması ve gelişmediğimi hissetmem. E, matematik netlerimin yirminin altında olması. Odaklanma ve anlama süresinin uzun sürmesi. Deneme süresini doğru planlayamam. Matematiği beceremiyorum. Ailem çok mükemmelliyetçi. Gördüğünüz gibi. Onlarca birbirine benzeyen, aslında şu an sizin de kafanızda e, bütün veriminizi düşüren, kaygınızı yukarı doğru çeken zararlı mükemmelliyetçi ya da işte ol, gerçekçi olmayan düşünceler var. Bunlar aslında şöyle deniyor. Yani melimalı tarzı düşünme, zihin okuma, felaketleştirme, seçici algılama, olumluyu değersizleştirme, keyfi çıkarımsama, akıl okuma, duygusal kararlar almak, ya hep ya hiç tarzı düşünme, sonuca atlama, geleceği öngörme gibi bunların e, belirli tanımları da var. Yani bu kalıplara sıkışıyorum, bunlardan bir türlü çıkamıyorum ve bu da benim kaygımı yukarı doğru yukarı doğru artırıyor. Aslında sınavın zamanını planlayamıyorsam belki iki üç sınav gire gire rehber öğretmenimle ya da işte yakın olduğum bu işin uzmanı biriyle görüşüyorsam belki burayı planlayabileceğim. Ya da yetmişe takılmış olan netlerim, neden hep sevdiğim konularımı çalışıyorum? Aslında bunlara şöyle kısacık belki bu işi bilen biriyle bakmış olsa çok daha kurtulup devam edebileceğim bir şey ve kaygımı orta seviyeye çekebilecek bir şey. Ya da çevremin beklentilerini aileme samimi olarak konuşarak çözebileceğim. Ya da belki bu durum işte e, belki de etrafımdaki bir öğretmenle, uzmanıyla görüştürmüş olsam onların da benim üzerimdeki etkisini azaltabilecek bir durum, bilemiyorum. Bunlara sıkışıyorum. Bunların içinden çıkamıyorum. Bunların aslında hepsinin çok basit ya da sade, çok da uygun çözümleri var. Çünkü çok uzun sürelerdir bunlar yaşanıyor ve bunlarla ilgili oluşmuş büyük bir kaynak silsilesi, insan silsilesi var ve burada sadece bunları açabiliyor. Kaygımı da orta seviyeye uğraşarak çözebiliyor olmam müthiş derecede sınav verimimi etkileyecek. Devam edelim. Onun dışında küçük sorunlara büyük çözümler üretmek. Yani hemen bir şey olunca ben kaygılandım mı, ben hasta mıyım, bana bir şey olacak mıymış gibi tedirgin olmak. Yani bir denemeye girdiysek üzülebiliriz. Ö S Y M'nin yaptığı bir sınava girdiğimde ellerim ufak bir heyecandan terleyebilir. Biraz kabarabilirim. Dikkatimi ilk iki üç soru toplayamayabilirim ama daha sonrasında bu yatışıyorsa kalp atış ritmi falan düzene girip de sınava devam ediyorsam bu olağan bir durum. Yani olağan durumları sorulmuş gibi algılayıp büyütmemek, akışına bırakmak ve durmadan işte nedir, denemelerde sıkıntı yaşıyorsam durmadan deneme yaparak bu işin üstesinden gelmeye çalışmak. Devam edelim. Onun dışında neler olabilir sınav kaygısının çözümleri diye düşündüğümüzde?
E, nefes egzersizleri, özellikle fiziksel olarak kay-, yüksek kaygıdan dolayı hissettiğimiz durumlar varsa, yani kalp çarpıntılarımız, ellerimizin terlemesi gibi e, fiziksel olarak hissediyorsak özellikle sınav esnasında nefes egzersizleri bu konuda çok işe yarar. Çünkü e, biliyorsunuz normal zamandan kritik dönemlerde farklı bir e, hale geçiyor vücut. Kan ritmimiz, kan akış ritmimiz, her şey farklı bir duruma geçiyor. Burada kriz anında bir farklı bir e, kriz anına geçiyor ve burada kriz anından normal dönemdeki kalp ritmimiz, kan akışı ritmimiz, her şeyi normale alabilmek için en önemli çözüm burada nefes egzersizi. Nefes belirli düzeyde derin nefesler aldığımızda bu oksijen miktarı bizim normal dönemdeki biyolojik ritmimize kavuşturuyor bizi. Ee, internete girip de nefes egzersizi, doğru nefes egzersizleri dediğinizde bunu görürsünüz. Bunu sınav başlarken, test geçişlerinde ya da çok zorlandığımız anlarda durup bir otuz saniye, kırk beş saniye bir nefes egzersizi yapıyor olup yola devam ediyor olmak, o biyolojik olarak, fiziksel olarak o gerginliğimizi ve e, akışımızı, biyolojik akışımızı düzene sokacaktır. Bunu da e, varsa eğer bunu denemeye devam edin derim sınava kadar. Çünkü e, oraya kadar geliştirmiş olursunuz. Ayrıca düzenli çalışan, çok çalışan çocuklarda o sınav esnasında yaptıklarımı e, gerçekten şu an yaptıklarımı yapamaz mıyım bilinmezliği oluyor. Çok da gergin olabiliyorlar. Durmadan ders çalışma davranışından çıkamayan gençler var. O da yüksek kaygıya neden oluyor. Hep eksik hissetme halinden kaynaklı olarak onların yapması gereken şey daha çok ders çalışmak değil. Özellikle son zamanlarda o fiziksel olarak o gerginliği atabilmek için işte yürüyüşler yapmak, varsa spor aktiviteleri, yani koluna, ayağına, bacağına bir şey olmayacak şekilde onları yapmak ve rahatlamaya sağla, rahatlamalarını sağlamaya çalışmaları gerekiyor. Yani bu etkinlikler üzerinden, sosyal etkinlikler ya da kişisel etkinlikler üzerinden olur. Yani daha çok ders çalışarak değil, orada ders dışında aktif dinlenerek gerçekleştirilebilecek bir durum. O kaygının, yüksek kaygının orta seviyeye inmesi. Onun için e, özellikle düzenli çalışan, çok çalışan gençlerin durmadan çalışırken dinlenmeyi, aktif dinlenmeyi ihmal ettiler mi? Orası mı kaygılarını çok yükseltiyor? Ona da dikkat etmeleri gerekiyor. Nefes egzersizlerine bağlı olarak özellikle düzenli ve çok çalışan gençler e, buna da bir bakabilirler. Ben hiç durmadan ders çalıştım ve kendimi ihmal mi ettim? Dinlenmeyi ihmal mi ettim? Bu sorunun cevabı da belki çok yüksek kaygının e, nedeni olabilir. Onun için onu da orta düzeye alabilmek için dediğim gibi aktif dinlenme etkinliklerine, yürüyüşler, başka sportif faaliyetler, kültürel faaliyetler, yani sınav dışında bir şeyleri düşünüp yapıp tekrardan derse, sınava doğru dönebilmektir belki de orta düzeye alabilmek. Ee, bunu da eklemiş olalım. Kaygı çok yüksek düzeydeyse, birçok şeyi denemiş ve kontrol edememişsek eğer, hala bizi rahatsız ediyorsa tabii ki bir uzmana, bu işin e, uzmanına başvurmaktan da çekinmeyin. Yardım almaktan kesinlikle çekinmeyin gençler. Ee, onun dışında ise kaygı belirli derecede hepimizin hayatında olacak. Çok yüksekse veya da çok azsa bunu sorun edelim. Orta düzeyde bir kaygımız varsa bunu sahiplenip devam edelim. Olağan hallerdeki yaşanacak şeyleri hemen sorunmuş gibi nitelendirmeyelim. Yine e, Soren Kierkegaard'ın sözüyle tamamlamak istiyorum. Çok güzel bir söz. Diyor ki kim ki doğru kay- şekilde kaygılanmayı öğrenir, Nihai öğrenir. Yani doğru şekilde bir kaygılanma hali var. Ee, orta düzey kaygı, bizi rahatsız etmeyen ama bizim hep arkamızda bizi iten, hayata iten, bir şeylere kendimizi adamamızı sağlayan, çalışmamızı sağlayan, sabahın erken vakti bizi sınav için kaldıran, hiçbir denemeyi kaçırtmayan bir doğru kaygılanma şekli var. Onu öğrenirsek de hayatta da birçok sorunumuzun üstünden e, gelmeyi öğreniyoruz. Yani kaygılanmayı doğru öğrendiğimizde. Şu an hepimizin için kalan süremizde, yaşamımızın kalan süresinde doğru kaygılanmayı öğrenebilmemiz dileğiyle videoyu bitirmek istiyorum. Sizler de geçmişten yapabildiklerinizi sahiplenin. İster sınava altmış gün kalsın, isterseniz bir hafta kalsın. Kalan sürede yapılabilenleri, yapabildiklerinizi sahiplenin. Üzüntüleriniz, pişmanlıklarınız, sevinçleriniz hiç fark etmez. Hepsini sahiplenin. Ve ne kadar süre kaldı? iki ay kaldı, kırk beş gün kaldı, bir hafta kaldı. Hiç fark etmez. Mezuna bıraktım, o zaman on üç ay var. Hiç fark etmez. E, bu kalan sürede ben ne yapacağım? Bunu doğru kaygıyla, orta düzey bir kaygıyla sahiplenerek yolunuza devam edin. Sadece yapılacak içerikleri belirlemek, e, küçük nüanslar. Bunları da oturursunuz bu işin uzmanı biriyle ya da bir arkadaşınızla bile konuştuğunuzda belirlersiniz. Ana dönün, yapılacaklara dönün. Geçmişten veya da gelecekten alacağımız o kaygı durumları, pişmanlıkları, üzüntüleri bir kenara bırakın. Yapılması gereken neyse, sınav içinse sınav, yaşam içinse e, yaşam için e, yapılması gerekenlere dönün ve onu yapın. E, zaten bir iki hafta sonra yapıldıkça rahatladığınızı, e, iyi hissettiğinizi göreceksiniz gençler. Bir şeyler olursa, bir şeyler sormak isterseniz de yorum olarak yazabilirsiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Doğru kaygılanmanız dileklerimle görüşmek üzere diğer videoda. Gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum şimdi.